Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Clash of Royale oynayacağız arkadaşlar. Birinci bölümde izlemiştik. İkinci bölümde savaşmıştık. Geri üçüncü bölümde de izleyeceğiz arkadaşlar. Goblin Stadyumu. Ben Pekka'nın oyun evini izleyeceğim. Mini Pekka. Bakalım bakalım hangisini izleyelim. Buradaki kartların hepsini neredeyse biliyorum. Bakalım. Şunu izleyelim arkadaşlar. Biraz sesini kısalım. İyi seyirler arkadaşlar. Gerçekten güzel oynuyorlar. Şu 7 iksirlik olan gerçekten harika. Goblin fıçısının yanında. Çok mükemmel yani. İskelet ordusu gönder oraya. Kullansana cadıyı salak. Gönder goblin fıçısını. Gönder silahşörü. Gönder silahşörü.
İskelet ordusu gönder. İskelet ordusu gönder. Salak. Öyle. Adam ol. Onu gönder. Ben de seni salak. Mal. Salak ya, 28 canla öldüremedi. Yani arkadaşlar gerçekten oynamayı bilmiyorlar. Yani onlardan ben daha iyi biliyorum. Arkadaşlar size bir video hazırlayacağım. Taç sandığını açacağım. Ücretsiz sandık. Buradaki gümüş sandıkların da hepsini açacağım arkadaşlar. Hepsini de bekleyeceğim. Böyle bir video hazırlayacağım size arkadaşlar. 3, 6, 9, 1 daha 10. 10 saat sonra bu gümüşler sandıkların hepsi açılacak. 2 saat, 2, 4, 4,5 saat sonra falan da ücretsiz sandıkların 2 tanesi açılacak. Taç sandığında zaten ben açıldığında hepsi size şey yapacağım. Bir çok güzel bir video hazırlayacağım. Arkadaşlar az önce bir video izledim. Adam da sadece nerede o? Adam da sadece şuradaki lav tazısı yok arkadaşlar. Diğerlerinin hepsi var. Diğerlerinin hepsi var. Ben en çok şu seviye prenses diyorum. Gerçekten kılıcı çok güçlü. Siz de biliyorsunuzdur Clash of Royale oynuyorsanız. Bir de ben şunu istiyorum. Nerede o? Atıcı mıdır, matıcı mıdır? 8. arenada. Onu mor gibi bir şey. Öfke açık. 1000 liram yok ama. Neyse. Şunu istiyordum. Onu da Valkür'ü aldım zaten. Roketi de çok beğenmiştim. O da geldi. Başka ne istiyordum? Ben en çok İskelet ordusunu istiyordum. Çok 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 istiyordum. Bir de top istiyordum ama arkadaşlar top fazla güçlü değil. Topa güvenmeyin. Sadece oyalamak için koyun. Yani bomba kulesi ondan daha iyi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.